Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun Emanet dizisinin setinden paylaştığı eğlence dolu bir video görüntünü sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Başarılı oyuncumuzun en tatlı, en özel, en şımarık hallerini, en sevecen ve en çok beğendiğiniz görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.